Ben her zaman senin iyiliğin ve mutluluğun için sadece dua ettim anne.
Sen bu eve uğursuzluk getirdin. Eğer duaların işe yarasaydı bugün Udi hayatta olabilirdi. İlk günlerdeki sana vermiş olduğum sevginin tam tamına yüz katı senden nefret ediyorum. Şimdi hemen bu evi terk et.
Keşke onu seven birini bulabilseydi, onunla gurur duyacak birini. Onu ve prensiplerini anlayacak birini, ne olursa olsun ona her zaman destek olan birini, aşkını anlayacak ve onun yüzünü gülümsetecek birini bulabilseydi keşke.
Onun ölümünün sebebi sensin Saavi.
Her Halimle Sev yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.